Oğlum gireceğim ama korkuyorum yine bir şeylerimi çaldıracağım diye ya. Bira bismillah. Neler var? Buraya bir girelim. Şunlar bir işe yarayacak elbet ama hala çözemedim. Saat mi? Ne bilmiyorum. Burada ha, sandık varmış. Can yenileme. Okey. Bu arada canımız da çok az ha. Kapıyı nasıl açacağız lan? Geldiğin yerden çık diyor resmen. Hayda. Haydi kaldık mı burada? Vela havle vela kuvvete. Ne diye çıkarsın bilmediğin yerlere. Şunun üstüne çıksak. Resmen kaldık burada. Hey. Hadi. Dur, anladım anladım. Şurası kırılıyor mu lan? Allah canını almasın ya. Kırılıyormuş ya. Adama stres yaşatıyorlar arkadaş. Bize altın lazım. Burası nereye gidiyor ya? Buraya girdik mi biz? Hayır. Volkan. Ha, bir volkanımız eksikti. Bir volkanımız eksikti. Bir de buraya gideceğiz. Buraya da girmemiz lazım. Kırılacak bir yer var mı? Önce ona bakayım. Yok ama şurada bir delik var. Burada bir düzenek var. Burada bir şey var. Ne yapacağız acaba buradan? Buradan böyle bir şey sallanacak, aşağı gidecek. İşte o şeyde yine buraya bir düzenek kurmuş. Elektrikle ilgili bir şey olacak. Bu elektriği harekete geçirecek şey o kablo böyle gidiyor. O kablodan buraya bir şey gelecek. Buradan bir şey yukarı gidecek. O şey de bu kapıyı açacak. Çünkü kablolar böyle gösteriyor. Yok anasının gözü. Elimizde ne var? Küp var. Küp değil. Elektriği geçecek şey. Top. Koş. Koş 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 koş. Top nerede? Topu verin bana. Top top. Top. Ulan topu da mı aldınız? Topi top.
Ta nereye gitmiş topa bak ya. Yes. Sizin hepinizin var ya. Hepinizi tek tek sizin. Sizin hepinizin. Her şeyimi aldınız lan. Bitirdiniz ulan beni. Şimdi bakalım, önce bu topu bir salalım buradan. Ne işe yarıyor bu top? Evet. Hiçbir işe yaramıyor. Bu topu harekete geçirmeden önce elektriği devreye geçirmemiz lazım. Sen durur musun burada? La bir dur. Oğlum dur. Hadi düş lan düş. Aha. Aa. Havuçları yedirmemiz lazım önce. Havuçları nasıl yedireceğiz? Pembe lazım. Pembe kristal. Şurada sinekler vardı. Bu sinekleri alacağız. Gelin bakayım koçerolar. Heh. Ye ye ye. Oh tertemiz. Şuradaki havuçları yedireceğiz. Hı. Burası. Yiyin bakayım. Oh tertemiz. Oraya bir pil lazım. Okey. Ne diyor la o? Evet, o kırmızı çocuğun paralarını buraya koyduk. Onu açmak için mor mermi ateşleyen bir silahı olmayacak. Ulan işte o benim eşşoğlu eşek seni. Senin gelmişini geçmişini. Buraya mı koydunuz lan? Nasıl açacağız bunu? Dur, halledeceğim ben size. Önce şuraya bir pil bulayım. Ne yapacaktık la? Kapıyı açmaya mı çalışacaktık? Hayır. Ha pil, pil. Bekle be kadın. Oğlum pili geçtik mi lan? Çok gelmişiz. Şuradaki pili alırsak başka pil yok. Bir de buradaki pili nasıl çıkaracağız? Nasıl çıkaracağız da bunu? Allah Allah. Kendim mi fırlatacağım oraya acaba? Bir de kendimi fırlatamam ki oraya. Bir saniyeliğine gidiyor. Başka bir yerden pil bulmam lazım. Çok saçma olacak çünkü böyle. Bize pil lazım. O pil nerede? Buralarda bir yerde mi? Hayır.
Buna vuracağımız bir şey de yok. Pil şu evde olabilir mi acaba ya? Bu eve girmenin bir formülü. Ama o ev bu düzenekle açılacak. Bu değil. Bu eve girmenin yolu lazım. Ya da bir yerde pil var, o pili bulmamız lazım. Bildiğimiz tek pil arka tarafta kaldı. O pilden başka pil yok. Bu evin içinde ne var? Olabilir mi? Yok canım, bunun içine girdik biz ya. Yok canım. Yok ya. Aa, bu değil. Buradan başka pil çıkarabiliyoruz lan. Tamam. Aha. Bunu nereye takacaktık? Şuraya. Heh. Bunu çalıştırdık. Top nerede? Top kayboldu. Hadi bir daha topu bulalım. Burada değil. Burada değil. Şurada da değil. Arkaya mı koyduk topu ya? Ulan Allah'ım ya Rabbim. Şurada mı? Aha orada galiba parlıyor. Tabii ya. Gel yavrum. Şimdi bunu yukarıdan salacağız. Şuradan salacağız. Bunu buraya attık. Bir anlığına orada bir şey çalıştıracak o. O zaman benim de o esnada oraya gitmem lazım. Nasıl yapacağız onu şu an hiç idrak edemem ama. Heh, onu bir tut orada. Şimdi bunu böyle bağlasak. Biraz yukarıdan bağlayalım. Top seker falan. Tamam. Ben oraya gitsem. Sonra beni oraya fırlatsa bu kapı açılır. Hayır, ben buna... Dur. Ben topu buna bırak... Hayır. Küp orada topu tutuyor. Ben küpü buna koyup oraya koşarsam bir ihtimal. Şöyle koyacağım. Koştum. O top oradan oraya sekerse sekti. Oh be. Helal be. İşte bu. Aha da şurada kırılabilecek bir yer mi? Hayır. Burada işimize yarayacak başka bir şey yok. Bunun üst katı var ama üst katına nasıl çıkacağız?
Buradan değil. Bir dakika, biz neyi açtık? Altın. 60 altın oldu. Ha, altına ne alabiliriz? Hemen gidip bakalım. Bunu alabiliyoruz sadece. Başka bir şey yok. Ver bakayım. Ne bu? Güçlü McGuffin. Ha, silahı aldık. Süper. Şimdi bu silahla önce şu kapıyı bir açalım aklımda. Bu değil miydi lan? Bu değilmiş. Olsun. Şuradaki kapıyı mı açabiliyorduk? Aha, kapandı. Aynen. Şimdi şuna şöyle bir vurursak. Heh, o kapı açık artık. Sen ne diyorsun? Şu iki şüpheli altın blokların arkasındaki kapıdan paralarını al. Onu açmak için gerekli her şeye sahipsin. He, tamam. Bunu da öyle alabiliyorduk. Şu ikisini birbirine bağla. Bununla sık. Süper. Aman tanrım. Aman tanrım değil. Velediz. Tövbe yarabbim. Sizin yüzünüzden bu haldeyim. Bunlar benim altınlarım mı? Oh. Oo, bütün altınlarım. O maşallah. Ver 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 ver. Hepsini ver. Bunlar benim lan. Hepsi emeğim benim bunların. Oo, 405'te 405. Bütün altınları aldık. Dönüp alabileceğim her şeyimi alayım. Sonra geri geleceğim. Kemerimi de aldım. Her şeyimi aldım. Kralın kalesine gir. Gireceğim gireceğim. Tamam şimdi. Hayır dur. Altınlarım kaldı orada kadın. Altınlarımı bir alayım. Ha, bunların hepsi benim. Bir tanesini bırakmam size. Bıraksam da dönüp gelip alırım yine. Ver abi. Heh. Kaldı mı lan? Tamam. Performans nasıldı? Sizin ağzınıza sıçayım sizin. Tamam, şimdi ana kapıyı aç. Her şeyi benden istiyorsun maşallah. Nasıl açacaksak?
Böyle değil. Böyle çıkabiliyoruz ama buraya kadar. Bu da değil. Şu boruyla alakalı bir durum olabilir mi? Olabilir. Heh, tamam. Oo, mavi köyün kralına mı geldik lan? Aha bu. Mükemmel. Neredeyse oradasın. Ben buradan geçince boyanacağım şimdi. Önceden olduğu gibi hala tatsız görünüyor. Nasıl ya? Sen tanıyor musun kız burayı? Taht odasının kapısını açmanın bir yolunu bulabilir misin? Oğlum her şeyi benden istiyor. Manyağa bak ya. Bunlar ne abi? Bunların altında ne var? Buraya bir elektronik bir şey lazım. Bundan buna bağlanalım. Ben oraya bir çıkacağım. O bir kere belli. Peki. Şurada bir sulu bir şey var. Buradan buna. Bundan buna. Buradan da şöyle şuraya yürüyelim. Altın varmış lan orada. Altın nasıl alırız ki? Alma şansımız yok. Bunların içinde bir şey olabilir mi ya? Yok. Nasıl bir yere soktun bizi be? Nasıl çıkacağız oğlum buradan? Tutunma yer yok. O demire gitmem lazım. Aa, o demire buradan giderim. Bir dakika. Buradan buna. Bu demirin üstünde de durduk mu? Hı, buraya bir elektronik bir şey lazım. Buradan bunun üstüne. Buradan şuna tutunduk mu? Nereye çıkaracak bu bizi? Buraya gönderdi. Tamam. Bunun üstüne de çıkarız. O da kolay. Tamam, buradaki altını alırız da. Oradaki elektroniği nasıl çalışacağız? La o kablo nereye gidiyor? Bir dakika. Aa. Aha. He. Bu muydu lan? Elektriği açtık.
Tamam. O elektriği ne yapacağız? Buna ileteceğiz. Değil mi? Tabii. Onu alıp şuna koyarsak olmadı. Şöyle şuna koyarsak. Heh. Bu kadar işte. Tamam, gir içeri, ben konuşurum. Ne oluyor lan acaba? Aha, sinematik ekran. Aa, Paul. Fanny. Burada ne arıyorsun? Bunu neden bize yapıyorsun? Aa, tanışıyorsunuz mu lan? Ne diyorsun? Su borusu. <laughs> Ha şu şey. Tüm maviler kırmızıların suyu hak etmediği konusunda anlaştı. Allah Allah. Hala halkına bizim hakkımızda uydurma korku hikayeleri mi anlatıyorsun? Bak sen. Siz nereden tanışıyorsunuz aga? Kırmızılar kötü kişilerdir. Hala kırmızı olduğu için senin yerine kardeşini seçtiğimi düşünüyorsun değil mi? Aa, bunlar manit. Eski manit. Aa, ulan yasak aşkın içinde kaldık. Seni sevmiştim. Sen terk ettin. Seni terk ettim çünkü bana karşı çok kötüydün. Aa, mavi olduğun için değil. Ama kardeşim Pavo herkese karşı çok iyimser. Ulan yasak aşkın meyvesi olabilir. İkiz kardeşler nasıl bu kadar farklı olabilir? Lan benim amcam lan bu. Fanny. Su kaynağımız kurudu. Kendimiz için anca yeterli. Oğlum. Karıştırma ortalığı. Volkan canavarlarıyla bir alakası olmalı. Paul neden bizden yardım istemedi? <laughs> Maviler onları bizim hakkımızda bunca zamandır yalan söylediğini anlayacağı için mi? Ulan annem çok zeki kadın da. Yasak aşkmış resmen ya. Bir problem olduğunda oğlum yanımızda. Heh. Tamam. O bunun gibi problemleri çözer. Tabii canım. Tabii. Buldunuz malı. Söyle ne yapacağız? Onu volkana gönderdim fakat geri gelmedi. Oğlum mu? Onu duydun tatlım. Git su problemini hallet ve eğer kuzenini görürsen kurtar onu. Kurtarmam ki lan, bana ne? Bütün işi bunlar açtı başımıza. Mavi kuzenini volkanın yakınlarında bul. Tipe bak ya. Onu eve getirdiğin için teşekkür ederim sanırım. Yok bir de etme. Volkanın yanındaki su problemini hallet ve eğer kuzenini görürsen onu kurtar. İlginç. Peki burada kalalım. Bir sonraki bölümde bakalım kuzeni kurtarabileceğiz mi? Çocuk da bizi izliyordu.